Başkanımız salonumuzu şereflendirdiler.
Selamun Aleyküm. Maşallah, hoş geldiniz.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizlere bilmediklerimizi öğreten İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem, allemel insâne mâ lem ya'lem ayetleriyle Efendimiz Aleyhissalatu vesselama ilk vahyinde okumayı, öğrenmeyi, bilmediklerimizi öğrenmeyi, öğretmeyi vahyeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. İlim kadın erkek herkese vaciptir, farzdır buyuran sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. Değerli gençler, kıymetli hocalarım, sözlerime başlarken hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bir milletin varlığını devam ettirecek en temel unsur, iyi yetiştirilmiş, donanımlı, ahlaklı, erdemli, vatan millet aşkıyla yanıp tutuşan gençlere sahip olmasıdır. Böyle bir neslin yetiştirilmesi de ancak güçlü ve kapsamlı bir eğitimle mümkündür. Sahih kaynaklara dayalı doğru bilginin, doğru dini bilginin kılavuzluğunda sunulan bir eğitim, insanoğlunun en temel ihtiyaçlarındandır.
İmam Hatip Lisesi'nde aldığınız eğitimle milletimizin gelecek tasavvurunun ve hürriyet arzusunun odağında yer almaktasınız. İmam Hatip okulları birer ilim, hikmet ve sanat öğretim merkezleri olduğu kadar aynı zamanda birer şahsiyet ve irfan mektepleridir. Bu okullar inancını yaşamanın ve mukaddesatını yüceltmenin kurumsallaşmış halidir. İmam Hatipliler medeniyetimize kaynaklık eden değerlerin güven içinde geleceğe taşınmasını sağlayacak umut nesildir. Umut. Hayatı anlamlı kılan mukaddes değerlerle, hayatı kolaylaştıran bilimsel gelişmeleri birlikte öğrenen ve öğrendiklerini insanlığa hizmete dönüştüren bir nesildir İmam Hatip nesli. Zalim İsrail'in Filistin'de, Gazze'de nasıl gözlerini kırpmadan öldürdüklerini görüyorsunuz değil mi? Kim yaptı o bombaları, o silahları kim yaptı? Bakınız, onlar da bilgiyle yapılan, ilimle yapılan şeyler. O bombalar. Niye yapıldı bunlar? Eğer masumlar, masumların üzerine atılsın diye yaptılarsa, onlar alim de olsa zalimdirler. Ama bizim inancımızda alimler zulmü ortadan kaldırmak için görevlendirilmişlerdir. Peygamber varisleridir. Alimler peygamber varisidir. Bizim inancımızda ilim, irfan, bilgi, hikmet insanlığa zarar vermek için değil, insanlığı huzura kavuşturmak, mutlu etmek için öğrenilir. İşte biz buna faydalı ilim diyoruz. Demek ki faydasız ilim de var ki Peygamber Efendimiz bundan Allah'a sığınıyor. Ki bizim medeniyetimiz ilim medeniyetidir, irfan medeniyetidir, sevgi medeniyetidir. Geçmiş asırlarda bu ilkelere sarıldığımız zamanlarda hep yükseldik. Dünyaya yön verdik. Bugün dünyamız çok ciddi sorunlarla karşı karşıyadır. Bir yanda savaşlar, işgaller, terör olayları, diğer yanda sosyal problemler, bunalımlar, umutsuzluk insanlığı kuşatmış durumdadır. Böyle bir ortamda sizlerin varlığı ve gayreti milletimiz için kıymetli bir imkandır.
İnsanlığın maruz kaldığı bütün bu sıkıntı ve sorunlar ancak siz değerli gençlerin azim ve gayretleriyle aşılabilecektir. İslam'ın insanlığa hayat veren hakikatlerini insanlığa ulaştıracak ve geleceğe taşıyacak sizlersiniz inşallah. Umudumuzsunuz, umudumuz siz gençler. Sizler ne kadar donanımlı ve bilgili olursanız o kadar güçlü olacaksınız. Sizler niyet ve gayretiyle gelecek daha güzel. Sizlerin niyet ve gayretiyle gelecek daha güzel olacak inşallah. Allah muvaffak eylesin.